Arkadaşlar merhaba. Ben zooteknist Ömer Can. Sizlere bugün daha önceki videomda anlattığım rasyonun kalan kısmını anlatmak istiyorum. Daha önceki videomda sizlere besi bitirme rasyonundan bahsetmiştim. Ayrıca BCNRM 2016 NRC'nin yayınlamış olduğu en sonki besi sığırları için rasyon programı budur. Bunda çözümünü göstermiştim. Şimdi ise besi başlatma rasyonunu göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki besi sığırlarının beslenmesi önemli bir konu. Burada anlatmak istediklerim besi rasyonunu oluştururken nasıl bir yol izlediğimi ve programların içeriği nasıl işliyor onları göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle programımı açıyorum. Input kısmına geldiğimiz zaman burada solüsyon tipi, yani kimyasal olarak nasıl bir çözüm yapacağımız, empirical mı mekanistik mi çözüm yapacağımız, ben empirical çözüm yapıyorum arkadaşlar. Sistem olarak metrik. Şu olay var. Ben kuru madde bazında. Şimdi olay şu. Her ham madde %100 bir içerik taşır. Bunun yaklaşık örneğin mesela mısır silajında su oranı, nem oranı mesela %70 civarlarındadır. Kuru madde oranı kalitesine göre %23'ten %35-40'lara kadar çıkabilir arkadaşlar. Ben de bunların çözümünü yaparken kuru madde üzerinden çözümü tercih ediyorum arkadaşlar. Sonuç olarak besleme kısmını yaptığımız yer bizim besin maddelerini içeren yer kuru maddedir arkadaşlar. Bu işin temeli aslında budur. Bundan bahsetmek istiyorum. Devam edeceğim. Şimdi bazı özellikler var. Hayvanımın yaşı noktasında 3 aylık seçtim. 150 kilo başlangıç ve tabi besi bitirme rasyonuna kadar 350 kilogram olması gerektiğini düşündüm. Ondan sonra arkadaşlar bunun normaldeki ağırlığı 1100 kilogram olarak aldım ben. Nedir bu? <clears throat> Benim seçtiğim hayvanın nedir? Bos taurus sığır ırkı olarak. Ondan sonra sistem olarak ırk olarak Angus tercih ettim arkadaşlar. Kodu burada var zaten. 1 numara Angus. Gördüğünüz gibi. Daha öncekinde de anlatmıştım. İkili melezleme, üçlü melezleme yoluna gidilebileceğini, melezler üzerine de çalışılabileceğini göstermiştim. İşte çevre şartları ve günlük canlı ağırlık artışında 1 kilogram olarak sadece belirlemiş bulunmaktayım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar BCNRM'den Home'a geldiğimiz zaman şimdi burada diğer programa geçiyorum. Burada diğer programda seçtiğim ham maddeleri size söylemek istiyorum. Daha önceki videoda da arpa silajı, arpa samanı, arpa tanesi, kireç taşı, tuz, vitamin, mineral kanı, bu sefer ek olarak ayçiçeği tohumu küspesi ekledim arkadaşlar rasyonun içeriğine. Bazı kısıtlamalar verdim, oluşturdum. Tabi bu kısıtlamalar bir anda verdim değil yani. Tabi bunları çözerek ondan sonra çözdükçe ideal hayvana vereceğimiz ideal rasyonumuza ulaşmak için kendi kısıtlarımızı kendimiz oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu tamamen rasyonu çözen teknik kişinin veya rasyon çözen kişinin değil, tamamen tecrübesi, ondan sonra çözdüğü rasyon sayısına bağlı olarak gelişir. Ben şimdi arpa samanını 0.15 kilogram olarak kısıt verdim arkadaşlar. Kireç taşına 0.025, tuz, vitamin, mineral karma, bu şekilde kısıtlar verdim arkadaşlar. Kuru madde içeriğinin 6.08 kilogram olduğunu belirledim. Diğer programdan ona göre belirledim arkadaşlar. Buraya ise ayçiçeği tohum küspesinin matrix değerlerini girdim. Şimdi burada diyeceksiniz ki bu fiyatlar noktasına geldiğimizde ise ben tamamen sallamasyon bu fiyatlar. Yani tam olarak fiyatlara hakim olmadığım için belki videonun altına yazarsanız o fiyatlarla çözülmüş bu rasyonun hayvan başı ne kadar olduğunu da <clears throat> belirleyebiliriz birlikte. Şimdi arkadaşlar bu kısıtları verdikten sonra diğer kısıtlara geçiyoruz. Dediğim olay kuru madde. Ben kuru maddenin %50 ile %70 arasında olmasını istiyorum arkadaşlar. Ne az ne fazla olmasını istiyorum. Protein değerimin kuru maddede %13 olmasını istiyorum arkadaşlar. Metabolik enerjimin kuru maddede 2600 kilogram olmasını istiyorum arkadaşlar. Kaba yemin %30'un altında ve %60'ın üzerinde çok fazla olsun istemiyorum. Bu kısıtlar dahilinde rasyonumu çözüyorum. Gördüğünüz gibi beraber çözdük arkadaşlar. Burada bütün değerler <clears throat> hangisinden ne kadar kullanılacağı tamamen ortaya çıktı. Şimdi bunu burada arkadaşlar değerleri beraber giriyoruz. 2.5643 mısır silajım arpa silajımız. Arpa samanımız ne kadardı arkadaşlar? 0.15. Devam ediyoruz. Arpa tanemiz 3.0787 arkadaşlar. Diyeceksiniz ki niye 0.79? Çünkü 3 tane virgüle kadar <clears throat> Yuvarlıyor arkadaşlar. Tuz burada kaçtı? 0.02. Kireç taşımız arkadaşlar 0.025. Vitamin mineral karmamız 0.015. Ayçiçeği tohum yükselimi 0.2270. Tamam. Bütün değerlerimizi girdik arkadaşlar. Şu an rasyonumuzu oluşturduk. Buradan bakacağız. Şu an rasyonumuzla ilgili bütün değerler burada. Şu an rasyonumuzun kuru maddesi 52.67, kaba yemi %4.64. Gördüğünüz gibi protein 13 istemiştim. 13.01. Yağ, kül, NDF değeri, lignin değeri, karbonhidratları, <clears throat> lifsiz karbonhidrat oranı, şekeri, ondan sonra arkadaşlar nişastası, pektini hepsi burada yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ayrıca enerji noktasına geldiğimiz zaman ben metabolik enerjiyi 2.60 yani 2.60 milikal bölü kilogram, aynı şekilde ben de rasyonumda böyle kısıt vermiştim. Şu anda gördüğünüz gibi rasyondaki kısıt ve değerleri karşılaştırmış olduk. Rasyonumuzun temel noktasında ondan sonra bazı ayrıntılar var. Onları göstermek istiyorum. Makro mineraller, makro ve mikro mineraller, pardon, vitaminler, A, D, E vitaminleri arkadaşlar. Ondan sonra rasyonumuzun proteinin içerisindeki amino asitler. Bunların şu rasyondan gelen şu ihtiyaç, şu da balans, yani ikisinin arasındaki fark, yani balansı gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rasyonumun makro, mikro, vitamin ve mineral açısından, amino asit açısından dengeli olduğu görülmektedir. Arkadaşlar burada tekrar report kısmına geldiğimiz zaman zaten burada da şunu göstereceğim arkadaşlar size. Rasyonumun hangi yem ham maddelerinden ne kadar kısıt, ne kadar ihtiyaç içerdiği burada görünüyor arkadaşlar. Yani bu yaş bazda şu kısım, yani şu da kuru madde bazında. Zaten girdiğim değerleri hatırlarsanız kuru madde bazında girmiştim değerler. Bu da yaş bazdaki değerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7.62 kilogram, ondan 0.176 kilogram şeklinde günlük ihtiyaçları burada. Toplamda 11.505 kilogram, kuru madde bazında da 6.080 kilogram şeklinde olduğu görülmektedir arkadaşlar. Şimdi programda şunu da göstereyim. <clears throat> Burada arkadaşlar seçmiş olduğumuz hayvanın bütün ihtiyaçları burada, bütün ihtiyaçlarının hesaplanması da noktasında da programda burada gösteriyor arkadaşlar. Bu nedir? Yaşama payı ihtiyacı arkadaşlar. Yaşama payı ihtiyacı şimdi size gösteriyorum. Metabolik enerjinin 13.602, metabolize olabilir protein açısından ihtiyacın 231.709. Yani bu tamamen yaşama payı olarak ihtiyacı arkadaşlar. Bizim laktasyon yok hayvanımızda. Gebelik yok. Büyüme açısından da gördüğünüz gibi arkadaşlar net protein pardon arkadaşlar, metabolize olabilir protein ihtiyacı açısından 2.18'in olduğunu, metabolize olabilir protein ihtiyacında 159.779 olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Zaten Home'a geldiğimiz zaman burada da görüyoruz ki arkadaşlar yaşama payı ihtiyacı 231.7, metabolik protein yani metabolize olabilir protein 159.8'de büyümeden gelmesi gerektiğini bizim de şurada sağladığımız değerleri gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, besi başlatma rasyonumuzun report kısmına geldiğimiz zaman diyetimizin karakteristik özellikleri burada arkadaşlar tamamen. Proteiniydi, kaba yemiydi, kuru maddesi, hepsi bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle besi rasyonlarında başlama ve büyütme, başlatma, büyütme yani rasyonu ve bitirme rasyonu, iki rasyonu da diğer video ile beraber göstermiş bulunmaktayım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Teşekkürler.